Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bugün arkadaşlar büyük çekiliş ve hesap çekilişi arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar hesap çekilişini göstermek istedim arkadaşlar. Hesap çekilişimiz arkadaşlar yeni yeni çıkmış Leon arkadaşlar. Daha yeni çıkmış. Yeni çıkarttım, mega kutudan çıkardım arkadaşlar. Bunu sizlerden biriye vereceğim arkadaşlar. Böyle çok fazla karakteri yok ama Leon çıktı yani, bu yüzden çekiliş yapmak istedim. Arkadaşlar çekilişe katılmak için ve arkadaşlar yani bu çekilişi yaparsanız hem Brawl Pass çekilişe katılmış olursunuz hem de hesap çekilişe katılmış olursunuz arkadaşlar. Aşağıda kanalıma abone ol 1, like at 2, bildirimleri aç 3 ve arkadaşlar <clears throat> TikTok'ta kuzenimin TikTok'unu koyacağım arkadaşlar. Oradan arkadaşlar takip ederek çekilişe katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar çekiliş ne zaman açıklanacak arkadaşlar? <clears throat> Bir saniye. Tamam. Nisan değil mi? Nisan. 5 Nisan'da arkadaşlar. 5 Nisan'da çekiliş açıklanacak arkadaşlar. 5 Nisan'da arkadaşlar çekiliş açıklanacak. O zaman çekilişe katılmayı unutmayın arkadaşlar. Tam arkadaşlar. Tam 3 kişiye Brawl Pass arkadaşlar. 3 kişiye Brawl Pass ve hesap arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Like atın. O zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay. Kapatıyorum.